Daha önce N5 seviyesinde kelime, okuma anlama, gramer soruları üzerine durmuştuk. Şimdi bu videoda artık dinleme yapacağız. Temel Japonca düzeyinde N5 seviyesindeki dinlemelerle kendinizi test edin. Bakalım yapabilecek misiniz? Bu videoları beğenmeyi de unutmayın. Hadi başlayalım. JLPT kendi resmi sayfasında dinlemeye yönelik 4 soru sizlere sunmuş. Böylece soruların şekilleri hakkında bilgi edinebileceksiniz. Baktığımızda birinci tip sorularda direktifi anlama üzerine bir beklenti olduğunu görüyoruz. Şu şekilde ilerliyor. Öncelikle açıklamayı ve soruyu duyuyorsunuz. Daha sonra konuşmayı dinliyorsunuz. Sonra bir kez daha soruyu duyuyorsunuz ve daha sonra yanıta gidiyorsunuz. Hadi isterseniz çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soruda hemen bir resim olduğunu görüyoruz. Bakın 4 tane size seçenek verilmiş. Bunlardan bir tanesi doğru. Önce gelin soruyu dinleyelim. Siz yapmaya çalışın. Ondan sonra üzerine düşünürüz.
クラスで先生が話しています。学生は今日、うちでどこを勉強しますか？
では、今日は20ページまで終わりましたから、21ページは宿題ですね。
全部ですか？
いえ、21ページの1番です。2番はクラスでします。
学生は今日、うちでどこを勉強しますか？
Yapabildiniz mi? Doğru yanıt 3 olacaktı. Şimdi gelin birlikte dinleyelim.
クラスで先生が話しています。
Sınıfta hoca konuşuyor.
学生は今日、うちでどこを勉強しますか？
Öğrenciler bugün evde nereye çalışacaklar?
では、今日は20ページまで終わりましたから、21ページは宿題ですね。
Peki bugün 20. sayfaya kadar bittiği için 21. sayfa ödev. Bakın 21. sayfa 21.
全部ですか？
Hepsi mi?
いえ、21ページの1番です。
Hayır, 21. sayfanın 1 numarası.
2番はクラスでします。
2'yi sınıfta yapacağız.
学生は今日、うちでどこを勉強しますか？
Öğrenciler bugün evde nereye çalışacaklar? Tabii ki 21. sayfanın bir numarası olduğu için 3 doğru yanıt. Bir sonraki soru tipinde pointo rikai, yani ana cümleyi, daha doğrusu ana konuyu yakalayıp yakalayamamanız sizin için önemli. Şimdi bu tarz sorularda genellikle bir resim verilir. Size bir açıklama bulunur. Bu açıklamalardan resimdeki hangi kişi olduğunu sizin tahmin etmeniz gerekir. Bu bazen kişi olmaz, bir nesne de olabilir ama genellikle resim üzerinden çıkıyor bu sorular. Yine aynı şekilde önce soruyu duyuyorsunuz, dinlemeyi yapıyoruz. Soruyu bir kez daha duyuyoruz ve yanıta geçiyoruz. Dinleyelim.
女の人と男の人が写真を見ながら話しています。田中さんの妹はどの人ですか？
ああ、この男の人が田中さんですか。
ええ。その隣の人が奥さんで、前にいる女の子が田中さんの子供です。
かわいいですね。この帽子をかぶっている人は誰ですか？
田中さんの妹さんです。
そうですか。じゃあ、このメガネをかけている人は？
ああ、そちらは妹さんの友達です。
田中さんの妹はどの人ですか？
Yapabildiniz mi? Doğru yanıt 3 olacaktı. Şimdi gelin tekrar birlikte dinleyelim.
女の人と男の人が写真を見ながら話しています。
Bir kadın ve bir erkek fotoğrafa bakarak konuşuyorlar.
田中さんの妹はどの人ですか？
Tanaka-san'ın kız kardeşi hangi kişi?
ああ、この男の人が田中さんですか。
Aa, bu erkek mi Tanaka? Bu erkek Tanaka o zaman diyor ve bir tane erkek olduğu için büyük ihtimalle şu an tabii ki ikiye işaret ederek konuşuyor.
ええ。その隣の人が奥さんで、前にいる女の子が田中さんの子供です。
Yan tarafındaki kişi eşi ve önündeki kişi kızı. Şimdi yan tarafı tonari diyorsa bakın iki seçenek var. 1 de olabilir, 3 de olabilir. Şu an hangisinin eşi olduğunu şu an daha henüz bu aşamada anlayamıyorum.
かわいいですね。
Çok tatlıymış. Çocuk için bahsediyor.
この帽子をかぶっている人は誰ですか？
Bu şapka takan kişi kim? Dediğine göre şu an işte 3'ten bahsediyor. O zaman anladım ki 1 numara eşiymiş. Peki şapka takan kişi kim?
田中さんの妹さんです。
Tanaka-san'ın kız kardeşi. İşte cevap geldi. Bizim için cevap buydu. 3 kız kardeşi. Ama devam edelim isterseniz dinlemeye.
そうですか。じゃあ、このメガネをかけている人は？
Öyle mi? Peki bu gözlük takan kişi?
ああ、そちらは妹さんの友達です。
O kişi kız kardeşinin arkadaşı.
田中さんの妹はどの人ですか？
Tanaka-san'ın kız kardeşi hangi kişi? Tabii ki 3 numara. Şimdi bir sonraki soru çeşidinde sizden hangi ifadenin bu durumda uygun olduğu soruluyor. Bir ok verilmiş gördüğünüz gibi. Okta gösterilen kişi böyle bir durumda ne tür hangi ifadeyi seçer? Bakın 3 tane seçenek var. Üçünden bir tanesi en uygun olanı ve hangisini seçtiğini size soruyor. Peki bir ben önce hemen bir resme bakın tabii ki böyle bir durumlarda az çok kafanıza şekillenecektir. Şimdi gelin soruyu dinleyelim.
友達の辞書を使いたいです。何と言いますか？1、
この辞書、ありがとうございました。
2、
この辞書、貸してください。
3。
この辞書、いいですよ。
Yapabildiniz mi? Doğru yanıtımız 2 olacaktı. Bir kez daha dinleyelim.
友達の辞書を使いたいです。
Arkadaşımın sözlüğünü kullanmak istiyorum.
何と言いますか？
Ne söylerim, ne derim?
1、
この辞書、ありがとうございました。
Bu sözlük için teşekkür ederim.
Ama henüz almadı, bunu tabii ki söylemez.
2、
この辞書貸してください。
Bu sözlüğü ödünç ver lütfen. Bunu söyler.
3、
この辞書いいですよ。
Bu sözlüğü alabilirsin ya da bu sözlük iyidir de olabilir konuşmaya göre. Tabii ki bunu da söylemeyecek. Doğru yanıt 2. Son soru tipine bakalım. Bu soru tipinde kısa bir konuşma, kısa bir cümle duyacaksınız. Hemen arkasından, hemen akabinden gelen cevabı size soruyor bu soru tiplerinde. Dolayısıyla önce bir dinleyelim. Ondan sonra 3 tane seçenekten hangisi sizce en uygun yanıt olur bu konuşmada? Gelin bakalım.
お国はどちらですか？
1、
あちらです。
2、
アメリカです。
3、
部屋です。
Yapabildiniz mi? Tabii ki doğru yanıt 2. Bir daha.
お国はどちらですか？
Ülkeniz neresidir diye sordu değil mi? Okuni wa doko desu ka'ya göre dochira desu ka daha kibar bir kullanım.
1、
あちらです。
O taraf dedi. Hayır.
2、
アメリカです。
Amerika dedi ki doğru yanıt olabilir. Tabii ki doğru yanıt.
3。
部屋です。
Odadır dedi. Odada olmaz. Onun için doğru yanıtımız tabii ki 2. Peki, örnek soru tiplerine baktık dinleme ile ilgili. Umarım yapabilmişsinizdir. Şimdiden başarılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.